Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Hazal Subaşı fotoğrafıyla yeniden sizlerin karşısındayım. Oyuncumuza gelen en yeni kareleri sizler için paylaşıyorum. Oyuncumuz hem güzelliğiyle hem oyunculuğuyla beğeni toplamayı başarıyor. Her geçen gün daha da sevilen ve tanınan Hazal Subaşı'ndan gelen en şık, en güzel kareleri sizler için paylaşıyorum. Hem kendi Instagram hesabından hem fan hesaplarından gelen bu fotoğraflar umarım sizlerin de hoşuna gider. Şimdilik herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.